Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Duayen gazeteci Güngör Mengi İzmir'de tedavi gördüğü hastanede seksen üç yaşında hayatını kaybetti. Mengi'nin cenazesi on sekiz Şubat Cumartesi günü öğle namazından sonra Alsancak Hocazade Camii'nden kaldırılacağı öğrenildi. Gazeteci Güngör Mengi bin dokuz yüz elli dokuz yılında Demokrat İzmir Gazetesi'nde gazeteciliğe başladı. Sırasıyla Yeni Asır, Devir Gazetesi, Yeniden Yeni Asır Gazetesi, Sabah Gazetesi'nde çalıştı. Sabah Gazetesi'nden de ayrılıp iki bin iki yılında gazeteci iş arkadaşlarıyla beraber Vatan Gazetesi'ni kurdu ve başyazar olarak görev yaptı. Biz de duayen gazeteci Güngör Mengi Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.